Şimdi bu pandemiden herkes etkilendi. Farklı sektörler de etkilendi. Benim yakından tanıklık ettiğim etkilenen sektörlerden bir tanesi de organizasyonlar. Yani şimdi organizasyon deyince aklınıza sadece düğün gelmesin. Türkiye'de ve dünyada binlerce kurumsal organizasyon yapılıyordu. Ve bütün bunlar durdu. Türkiye'de şimdi bu tür organizasyonları yapan en büyük şirket, şirketlerden bir tanesi Figür. Figür diye bir şirket var. Bu işi bilenler çok iyi bilirler. Tam otuz yıldır devrede olan, bin dokuz yüz doksan birde kurulan bir şirket bu. otuz yıldır e, kongreler düzenleniyor. İşte uluslararası çeşitli işlere imza atıyorlar. Tam yirmi yedi yıldır P and G'de, yirmi beş yıldır Opel'de, on yedi yıldır Turkcell'de çalışıyorlar. Çok büyük bir sektörün önemli oyuncularından bir tanesi. Ee, ve bu sektör biraz göz ardı edilmiş durumda. Şimdi mesela yapılan açıklamalarda şu işte, düğünler yapılabilir, nikahlar yapılabilir. Kaç kişilik? yüz kişilik. Peki organizasyon yapılabilir mi? Bununla ilgili hiçbir şey yok. İsterseniz bu konuyu Neriman Çalışkan'la biraz konuşalım. Ee, çünkü Neriman Hanım da binlerce kişinin ekmek yediği bu sektörü en yakından bilen, yöneten, yönlendiren isimlerden bir tanesi. Neriman Hanım, pandemide biraz sizi unuttular gibi geliyor bana. Ne dersiniz? Unutuldunuz mu sektör olarak?
Selamlar.
Ee, merhaba.
Selamlar sevgili Cüneyt. Ben öncelikle dünkü elim kazada hayatını kaybeden şehitlerimize rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Milletimizin ve ailelerinin başı sağ olsun, ailelerine sabırlar diliyorum. İnşallah son olur bu kazalar. Onlar da üzülmezler, bizler de üzülmeyiz. Sektörümüze gelirsek senin sorularına cevap vermek isterim. Evet, biraz sektör, sektör çok unutuldu demeyeyim aslında ama unutulmaması gerekiyor diye başlayayım. E, Çünkü biliyorsun biz geçen sene Mart ortalarında herkesle birlikte, yani tüm Türkiye ile ya da dünya ile birlikte evlerimize kapandık. İlk etapta e, Nisan ortaları, Nisan sonuna çıkarız diye düşünürken Nisan geldiğinde olay bambaşka, çok daha farklı, hiçbirimizin hayal etmediği yerlere doğru evrildi. E, ve o günlerden sonra da e, yine e, kısa çalışma ödenekleri o günlerde aldık. Bu bir nebze de olsa tabii hiç iş yapamayan e, şirketler olarak bizlere bir nebze olsa da çalışanlarımıza özellikle e, bir can simidi oldu. E, ve bugüne geldiğimizde biliyorsun en büyük sıkıntımız şu anda bu konu. E, Mart ayı itibariyle kısa çalışma ödenekleri artık bitiyor e, bildiğin üzere. E, fakat bizim sektörümüzün işi açılmadı. Biraz önce senin de söylediğin gibi elli kişiye kadar düğünler evet yapılabiliyor belki ama bizim sektörümüzde henüz canlı organizasyonlar yapılamıyor. Bunlar yapılamadığında da bizler gibi şirketler, biraz sonra biraz bahsedeceğim, sen de biliyorsun stüdyoda kurduk biz bu dönemde, dijitale de geçtik. Ee, belki bizler, bazı şirketler küçük küçük dijital işler yapıyoruz ama bu dijital işlerde bakıldığında çok fazla değil ve çok az miktarda pek çok acentacı arkadaşım hiç ciro yapamıyor.
Onun
Kaç kişilik bir sektör bu Neriman Hanım? Yani neden bahsediyoruz şu anda? Kaç kişiyi etkileyen bir sektör bu?
Şöyle söyleyebilirim. Son yapılan biz e, şu anda etkinlik sektörü diye adlandırdığımızda yaklaşık on yedi e, derneği kapsayan e, bir e, sektör ve e, beş yüz bin kişi e, full time istihdamı olan ve bir milyon kişiye aslında dokunan bir sektör. Bunun ötesinde de e, bir de günlük sigortalı olarak çalışan elemanlarımız vardı biliyorsun. Sektöre böyle de bir e, katkımız vardı. Çünkü özellikle üniversite öğrencileri, üniversiteyi yeni bitirmiş, işe girme aşamasında olanlar veya üniversiteye henüz girememiş olan e, kişiler bizim biliyorsun part-time diye adlandırdığımız yarı zamanlı çalışanlarımızdı ki bunlar da yine son yapılan çalışmalarda yaklaşık bir milyon kişiyi e, kapsıyor. E, bu nedenle de sektörel bazda e, K Ç Ö'nün kısa çalışma ödeneğini biz bizlere uygulanmasını rica ediyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. E, şimdi tabii sadece organizasyon firmaları olarak bakmamak gerekiyor aslında. Bizlerin organizasyonu yapabilmesi için bizim altımızda e, bizim tedarikçilerimiz olan toplantı tekniği firmaları var. Dekor firmaları var. E, bunun ötesinde insan kaynağı, biraz önce söylediğim insan kaynağı firmaları var.
Evet.
Malzeme tedarikçilerimiz var gibi aslında biz aynı zamanda elli farklı sektöre de dokunan bir sektörüz.
Evet. Peki ne istiyorsunuz? Son olarak onu sorayım. Somut olarak beklentiniz nedir sizin?
Öncelikli olarak e, her şeyden önce tabii ki e, kısa çalışma ödeneğinin bizim işlerimiz açılana kadar, bizim işlerimize daha doğrusu izin verilene kadar kısa çalışma ödeneğinin devam etmesini istiyoruz.
Peki. Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun yayına katıldığınız için. Başarılar dilerim. Sağ olun Neriman Hanım. Neriman Hanım gerçekten önemli bir sektörün temsilcisi.
Çok teşekkür ederim.
Binlerce insan ekmek yiyor. Ee, bu sektörler arada bir kaynıyorlar yani. Arasında işte mesela geçen gün birisi mesaj atmış, diyor ki abi diyor tam yüz kişiye kadar şey yapılıyor. Düğün salonlarına izin veriliyor ama büyük organizasyonlar e, onların salon bir üç yüz metrekare, bizim yaptığımız salon iki bin metrekare. Bize izin yok, onlara izin var. Nasıl olacak? Bazı hani Lost in Translation diye bir film vardır ya, ona benziyor bu. Bazı sektörlerin kaybolup gittiğini görüyoruz bütün bu hengamede. Umarım onlar da hatırlanırlar. Bizim de görevimiz biraz olsun onlara hatırlatmak ne olduğunu ne bittiğini.